ÇorumluGAMERS kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Harun. Bugün sizlere bir mod tanıtacağım. Şimdi dünyamıza gidelim. Bugün arkadaşlar size elimde duran Black Lightsaber kılıcını göstereceğim. Kılıç gibi bir şey. bin beş yüz saldırı hasarı var. Şimdi e, entity'lerin üçü entity'lerin entity'lerin üstünde deneyelim. Koyunlar geberdi. Geberdi, geberdi. Şimdi daha büyük bir canavar yapalım. Ne yapalım? Zombi domuz adam olabilir. Pigman. Bunda da aynı şekilde. Şimdi Wither olabilir. Ruh kumu alalım. Kafatası alalım şimdi de arkadaşlar. Ve Wither'ımızı oluşturalım hemen. Wither oluşuyor mu acaba? Hop, kastı biraz. F P S düştü. Niye o kadar kötü oldu? Hemen bir Wither'ı çağıralım. Şu ne ya? Of, anasını satayım. Bu niye zıplamıyor? Uçmuyor. Aha geldi. Can dolduruyor şu an. Vurulmuyor da zaten. Hop. Oo. Hiç vuramadık ki. <clears throat> Oo. Nerede arkadaş? Öldü. Arkadaşımız geberdi herhalde. Geberdi mi geberdi mi ben de bilmiyorum ama yukarıda çıkan şeyde de siz de gördünüz. Wither'ın canı yoktu.
Demek ki Wither'ı bir vuruşta bu kılıç götürdü canını, hepsini. Çok iyi bir kılıç. Şu an gösterdim size. Siz de indirebilirsiniz bu modu. Bu modun adı X R Weapon Mod. Onun şey, başka kılıçlar da var onun içerisinde. Ona bakabilirsiniz. Haydi görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.